Bugün başarıyla ilgili sağ elimize bakıyoruz arkadaşlar. Bu ele baktığımız zaman şu şekilde hayat çizgisinden yukarıya doğru çıkan çizgiler bizim yaş hesaplamayla beraber bu yaşlardaki atılımlarımızı gösterir. Peki bu çizgi nereye giderse ne olur? Bu çizgi eğer Jüpiter'e gelirse, şu noktaya, işaret parmağının altına gelirse bu kişi yaş hesaplamayla beraber baktığımızda bu yaşta yaptığı işte büyüme ve gelişme sağlayacak anlamına gelir. Bir de çizgi diyelim ki orta parmağa geldi. Yani Satürn dediğimiz alana. Satürn de bizim kurumsallığımızı temsil eder. Çizgi hayat çizgisinden çıkıp eğer güneş tepesine geldiyse, bunu güneş çizgisiyle karıştırmayınız. Güneş tepesine geldiyse burada da kişinin sanatsal becerisini gösterir. Eğer bu çizgi Merkür'e gelirse, yani serçe parmağının altına gelirse, burada da ticaret ve hitabetle ilgili başarıyı temsil